Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Yeni dersimize hoş geldiniz. Bugünkü hikayemiz Et-Tıflul Mudellelu. Şımarık Çocuk isimli bir hikaye. El-Mudellel, şımarık, yaramaz manasında kullanılan bir kelime. Kâne et-tıflu Ferid tıflen mudellelen. Bu Ferit kelimesi özel isim. Yani Ferit, Türkçedeki Ferit gibi. Bunun tenvinli yazılan halini de gördüm. Yani tenvinli yazılıyor olması lazım. Burada tenvinsiz yazmış. Aşağılarda bir yerde tenvinli de yazılıyor. Ferit kelimesi tenvinli yazılıyor bildiğim kadarıyla. Orayı bir açıklamış olalım önce. Kâne tıflu Ferid tıflen mudellelen. Ferit bir çocuktu. Nasıl bir çocuktu? Şımarık bir çocuktu. Mudellelen, tıflen, mudellelen. Ferit şımarık bir çocuktu. Burada et-tıflu kânenin ismi olur. Ferit ondan bedel olur. Tıflen kânenin haberi olur ve mansup gelir. Mudellel de onun zaten sıfatı. Ferit şımarık bir çocuktu. Velem yekun ve şöyle değildi. Lem yekun normalde manasını biliyoruz arkadaşlar ama fiili muzari ile beraber kullanıldığında fiili olumsuz hale getiriyor diyelim yani. Velem yekun yesma. Dinlemiyordu, dinlemezdi. Neyi dinlemezdi? Nasaiha, nasihatleri kimin? Valideyhi. Valideyhi yani anne babasının. Anne babasının nasihatlerini dinlemezdi. İlla nadiren, ancak nadir olarak dinlerdi. Yani nadiren anne babasının nasihatini dinlerdi. Kema kâne, bu kema kâne çok fazla geldi önceki hikayelerde de. Ne diyelim? Şöyle olduğu gibi. Direkt gibi diye tercüme edebiliriz. Dığı gibi falan diye tercüme edebiliriz. Kema kâne yuhibbul mal. Ve ne yapıyordu? Parayı çok seviyordu. El mal burada para demek. Hubben cemmen. Cemmen çok demek zaten. Parayı çok çok seviyordu. Burada önceki hikayeden de hatırlayalım. Eğer bir cümlede fiil ve ardından da yine aynı cümlede onun mastarı geliyorsa biz buna mef'ulü mutlak diyorduk. Yani manayı pekiştirmek için geliyordu. Parayı çok çok seviyordu.
Ve la yuncizu ve yapmıyordu, yerine getirmiyordu. Neyi? Temârînehul menziliye. Temârin menziliye arkadaşlar ev ödevleri demek. Tamam. Normalde temarin, alıştırmalar, egzersizler gibi manaları var sözlüğe baktığınızda. Ancak bu bir kullanım, farklı farklı temrin kelimesinin çok farklı kullanım alanları var. Bunlardan bir tanesi de temarin menziliye, ev ödevleri, yani okuldan verilen ödevler demek. Vacip manasında yani. وَلَا يُنْجِزُ تَمَارِينَهُ الْمَنْزِلِيَّ ev ödevlerini yapmıyordu. İlla, değil mi? İstisna edatı. Ancak nasıl yapıyordu? Ba'de husulihi, elde ettikten sonra, ale dureyhematin ke mukabil. Hasale arkadaşlar elde etmek demek, ala ile kullanılır. Husul onun mastar hali yine ala ile beraber kullanılıyor. Elde ettikten sonra ev ödevlerini yapardı. Neyi elde ettikten sonra? Ala dureyhemat. Dureyhem, dirhem kelimesinin ismi tasgiri. Dureyhemat ise bunun cemi hali. Yani küçük paralar diyelim. Efendim, paralar elde etmeden önce ya da ne diyelim, biz kuruşlar diyoruz ya herhalde. Onun gibi söyleyebiliriz. Birkaç kuruş efendim elde etmeden mukabilinde, ke mukabilin, onun mukabilinde, onun karşılığında böyle birkaç kuruş elde etmeden ne yapmazdı? Ev ödevlerini de yapmazdı. Bu dureyhematı siz eğer aklınızda daha iyi bir tercüme varsa o şekilde de kullanabilirsiniz. Yani küçük paralar diyeceğiz. Birkaç kuruş, birkaç lira, artık bu zamanda kuruş değil de lira diyebiliriz. Birkaç lira efendim karşılığında elde etmeden ev ödevlerini yapmıyordu. Velakat, yine lakat bir manası yok, manayı pekiştiriyor diyelim. Velakat bâlega, bâlega mübalağadan geliyor. Bâlega fiile beraber kullanılıyor arkadaşlar. Abartmak demek, abartmak. Velakat bâlega, abarttılar. Kim? Valideyhi, anne babası abarttı. Neyi abarttı? Fi tedlilihi. Onu şımartmayı. Tedlil, şımartmak demek. Anne babası onu şımartmayı ne yaptı? Abarttı. Hatta öyle ki ve inkâne zâlike, bu şöyle olsa bile, yani bu şımartma şöyle olsa bile, ne olsa bile, yu'iku, engellese, alıkoysa dahi, aqa yu'iku, engellemek, alıkoymak manasında. Bir şeklin kebir, çok ciddi bir şekilde, çok büyük bir şekilde alıkoysa bile, neyi alıkoysa? Fi terbiyetihi, onun terbiyesini. Burada terbiyeyi eğitim gibi düşünebilirsiniz. Yani çocuğa terbiye vermek anlamında düşünebiliriz. Hangi terbiye? Terbiyeten hasene.
Efendim şuradan tekrar yapalım. Hani ailesi onu çokça şımarttı diyelim, tamam mı? وَلَقَدْ بَالَغَ وَالِدَيْهِ فِي تَدْلِيلِهِ. Yani ailesi onu çok şımarttı. Hatta o kadar ki ve in kâne zâlike yu'iqu bi şeklin kebir fi terbiyetihi. Yani bu onun yetiştirilmesinde çok büyük bir engel olmasına rağmen, yani bu şımartma efendim çocuğu yetiştirmeye çok ciddi bir engel olmasına rağmen ne yaptı? Efendim anne babası onu şımarttı. Nasıl bir terbiye bu? Terbiyeten hasene. Yani bunu oraya bağlayacağız. Efendim ailesi onun iyi bir eğitim almasına, iyi bir şekilde yetiştirilmesine mani olacak kadar ne yaptı? Çocuğu şımarttı. Kema öyle ki seyekunu olacak değil mi? Yekunu, seyekunu olacak. Sebeben efendim bir sebep olacak değil mi? Bir sebep olacak. Nasıl bir sebep? Mubeşiran. Direktman yani direkt efendim hani doğrudan diyelim. Doğrudan bir sebep olacak. Sebeben mubeşiran. Doğrudan bir sebep olacak. Neye? Fi husuli oluşmasına, meşakile, problemlerin oluşmasına doğrudan bir sebep olacak. Ne zaman? Kad tekunu kebireten. Büyüdüğünde, indema öyle ki yasilu ya da indema yadığında diye tercüme edelim. Efendim ila sinnil murahaka. Murahaka ergenlik demek. Yani ergenlik çağına ulaştığında efendim büyük olacak neyler? Efendim bu problemler. Yani bu problemler ergenlik çağına ulaştığında çok daha ne yapacak? Büyüyecek yani. Tekunu kebiraten. Çok daha büyük olacak. Burada bahsettiğimiz arkadaşlar meşakil, tamam mı? Ergenlik çağına ulaştığında bu problemler çok daha büyük bir hal alacak diyebiliriz. Peki. Ve fi ehadil eyyam, günlerden bir gün, ve beynema kân, şöyleyken, validahu anne babası fil amel, işteyken. Günlerden bir gün anne babası işteyken, harace Ferit ile şari. Ferit caddeye çıktı. Şari, cadde, sokak. Min ecli için, min ecli için, ne için? Şirai ba'dil helva. Birkaç tatlı almak için ya da biraz tatlı almak için efendim dışarıya, sokağa çıktı. Mine dükkan, dükkandan, hangi dükkan? El mevcud, mevcut olan dükkandan, var olan dükkandan, fişşari'il mukabil, Efendim karşısında olan caddede. Neyin karşısında? Lizukak. Sokağın karşısında olan caddede. Hangi sokak bu? Haysu, öyle bir sokak ki yetevacedul menzil. Çok uzatmışlar burayı. Yani evin yer aldığı, evin mevcut olduğu sokağın karşısındaki caddede yer alan, karşısındaki caddede mevcut olan dükkandan biraz helva almak için ne yaptı? Ferit sokağa, caddeye çıktı. Vakat terake. Arkadaşlar bu kat, bu arada kat, lekat, bunlara mana verebiliriz. Farklı farklı metinlerde farklı manalarda olabilir. Genelde şöyle oluyor. Kat mazi fiilin başına geldiğinde bir kesinlik ifade ediyor diyoruz en böyle basit anlamda. Buna örnek olarak da Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'deki estağfirullah kat eflehel mu'minun ayetini örnek olarak verebiliriz. Yani müminler şüphesiz ki felaha erdiler. Buradaki şüphesiz ki manasını bu kat edatı veriyor. Yani mazi fiilin başında böyle bir kesinlik anlamı taşıyor. Ancak muzari fiilin başında olasılık anlamı taşıyor. Yani işte terake, kat terake muhakkak ki bıraktı demek. Ama kat yetruku olmuş olsaydı, muzari olmuş olsaydı bırakabilir gibi bir mana verecekti. Böyle basit bir iki farklı mana verebiliriz. Ve kat terakel bab, ve kapıyı bıraktı, meftuhan, açık olarak bıraktı. Rağme, öyle ki rağmen, nasaihi valideyhi lehu. Ona anne babası nasihatlerine rağmen, rağme, rağmen benziyor. Kapıyı ne yaptı? Açık olarak bıraktı. Ve ba'de şiraihi, satın aldıktan sonra, değil mi? Şiraihi, satın aldıktan sonra neyi? Lil helva, tatlı satın aldıktan sonra zalle kaldı. Kâne'nin kardeşlerinden bir tanesi bu. Zalle kaldı. Ne kaldı? Ne olarak kaldı? Yel'abul kurate. Top oynadı yani. Top oynayarak kaldı. Kiminle? Ma'a ahadi atfalil ciran. Komşu çocuklarından, değil mi? Komşu çocuklarından biriyle top oynadı. Orada top oynayarak efendim durdu. Li ekseri, daha çok neyden? Daha çok min saateyn mine zaman. 2 saatten fazla komşu çocuklarıyla ne yaptı? Top oynadı. Tatlı aldıktan sonra. Velleti, öyle ki kânet, şöyleydi. Kafiyeten, yeterli ve fursaten, ve bir fırsattı. Yani yeterli bir fırsattı. Nasıl bir fırsat? Zehebiyeten, altın. Altın bir fırsattı. Ne için? Lissâriqi, hırsız için. Ellezi, öyle bir hırsız ki bu. Seraka, çaldı. Et-tilfaze, televizyonu. Vel hasube, ve Bilgisayarı. Yani bilgisayarı ve televizyonu çalan ellezî seraka değil mi? Sıfat yapıyoruz. Efendim, televizyonu ve bilgisayarı çalan hırsız için altın ve altın bir fırsattı. Altın büyük bir fırsat ve diyelim ki yeterli bir fırsattı diyebiliriz. Yani yeterli ve altın bir fırsat. Ve ba'del intihai minel la'ib. Ve ba'del intiha bittikten sonra minel la'ib. Oyunu bitirdikten sonra, oyun bittikten sonra âde Feridun ilel menzil. Ferit evine döndü. Dikkat edin, burada tenvini vermiş. Yukarı tenvinsiz vermiş. Tenvini yazılır Ferit kelimesi, tamam. Çünkü erkek ismi, özel isim ve Arapça. Ferit eve döndü. Oyun bittikten sonra. Kema öyle ki raca validahu anne babası da döndü. Minel amel. İşten döndü. Yani anne babası işten döndüğünde Ferit de eve döndü diyelim. Fekânetil mufâce'e ve sürprizdi bi intizarihime ve sürpriz onları bekliyordu. Fekânetil mufâce'e bintizarihime. Bunu böyle kullanımı çalışalım, ezberleyelim. Onları bir sürpriz bekliyordu. Hima kime dönüyor burada? Yani validahu değil mi? Anne babasına dönüyor. Bir sürpriz onları bekliyordu. İz kâme yaptılar bi tevbihi. Tevbih bizdeki tenbih gibi. İbnihime değil mi? Tevbihi ibnihime çocuklarına bir tembih yaptı, tembih ettiler. Ellezi öyle bir çocuk ki bu. Vaadehuma efendim onlara vaat etti, onlara söz verdi. Bi ademi tikrari tekrarının olmayacağına, ma öyle şeye ki kâme yaptı, bihi onu yaptı, merreten uhra yani yaptığı şeyi bir daha yapmayacağına dair onlara söz veren çocuklar ne yaptılar? Bir işte tembih ettiler. Bu iz arkadaşlar, iz yani o zaman, o vakit gibi bir manaya geliyor. İza ile karıştırmayalım, tamam mı? Hani iza daha farklı. İza hani öyleyse gibi bir manası var efendim. Ama iz böyle değil. Yani ne yapıyor? Onları bir sürpriz karşılıyordu. İz öyle o vakitte kâme bi yaptılar değil mi? Kâme bi ile kullanıldığını yaptılar manasında. Ne yaptılar? Bir tevbih ibnihime. Çocuklarına tembih ettiler. Ellezi öyle bir çocuk ki ismi mevsul. Vaadehuma o ikisine söz verdi. Bi ademi tikrari tekrarının olmayacağına, ma öyle şeyin tekrarını kâme bihi mereten uhra. Yani yaptığı şeyi bir daha yapmayacağına dair ne yaptı? Anne babasına söz verdi. Nazaran li. Nazaran li arkadaşlar yine bir Kalıp ifadedir. Bizdeki hani şuna nazaran gibi bir deriz, yani şuna nazaran, şuna göre ya da işte burada mesela uygun efendim kullanım şu olacak, yani göz önünde bulundurarak, değil mi? Nazaran li, göz önünde bulundurarak, neyi göz önünde bulundurarak li huturati el emr. Yani durumun büyüklüğünün, işte ehemmiyetinin diyelim, tamam mı? Durumun ehemmiyetini göz önünde bulundurarak bir daha böyle bir şey tekrar etmeyeceğine dair efendim söz veren çocuklarına ne yaptılar? Çokça tembihte ve tavsiyede bulundular diyebiliriz arkadaşlar. Peki. Güzel bir hikayeydi burada da yine. Bakalım çok bilmediğimiz fiil yoktu herhalde. Yesma'u değil mi? Dinliyor manasında kullanıyoruz. Validahu, valideyhi, anne baba olarak kullanıyoruz. Enceze yuncizu, yapmak, yerine getirmek anlamında. Husul ala, elde etmek, ulaşmak. Tedlil, şımartmak değil mi? Bâlega fi, abartmak. Aqa yu'iqu, engellemek, alıkoymak diyebiliriz. Terbiye, eğitim, yetişmek, yetiştirmek diyebiliriz. Bakalım. El murahaka, ergenlik. Sinnil murahaka, ergenlik çağı, ergenlik yaşı diyebiliriz. Bakalım burada bilmediğimiz kelime çok fazla yok herhalde. Yel'abu, oynuyor. Değil mi arkadaşlar? Yel'abu, oynuyor diyelim. El ciran, komşular. Cer, ciran, çoğulu. Fursa, zehebiye, altın fırsat, en iyi fırsat. Efendim, seraka, çaldı. Sarik, hırsız. Başka, ade, değil mi? Döndü. Raca'a, döndü manasında aynı şekilde kullanılıyor. Mufacee, sürpriz. Tevbih, tenbih, bizdeki tenbih. Vaade, vaat etti, söz verdi. Ademi tekrar, tekrarı olmayacağına dair. Nazaran li, değil mi? Şuna nazaran, efendim, şuna göre, şunu göz önünde bulundurarak. Hutura, hutura, önem, efendim, ehemmiyet, değil mi? Durumun ehemmiyeti. Hatta bunu arkadaşlar bakalım. Hutur, acaba hatir ile de bir alakası olabilir. Hatir biliyorsunuz şey demek, tehlikeli. Hatir, hutura. Sözlükte Evet, yani bir tehlikeli manası var ama hutura kelimesi daha çok önem olarak tercüme edilmiş. Demek ki yani hutura kelimesinin kendi tehlike de var. Şunu unutmayın arkadaşlar. Yani kelimenin kökünde mesela hutura kelimesi hatirden geliyor belli ki. Hatir kelimesinde tehlike manası olduğu için buradaki huturada da önem diyor ama içinde tehlike barındıran bir ehemmiyete. Tehlikeli olduğu için bu duruma ne yapıyoruz? Bu durumu göz önünde bulunduruyoruz. Ona göre tekrardan yapmayacağına dair çocuk söz veriyor. Peki arkadaşlar. Bugünkü dersimiz burada bitiyor. İnşallah diğer dersimizde yepyeni bir hikaye okuyacağız. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. İlim talebinizde kolaylıklar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.